Aa, arkadaşlar merhaba. Kanalımıza hoş geldiniz. Ben çocukların yanına gelmiştim. Onlara çok güzel şeyler getirdim ama onlar uyuyormuş. Onları uyandırmam lazım. Şşş, sessiz olun. Şimdi bunu şöyle kenara bırakayım ben. Onları sessizce uyandırayım. <clears throat> Kukuli. Uyanmıyor. Tinky. Düt Düt. Ecre. Hiçbiri uyanmıyor arkadaşlar. Ne yapsam acaba? Nasıl uyandırsam onları? Buldum. Bir şarkı söylersem onları uyandırabilirim. Hadi onlara bir şarkı söyleyeyim. Hopla hopla ne güzel dünya. Ay, uyanmıyorlar. Şşt, kar yağıyor, kar yağıyor, lapa lapa kar yağıyor. Aa, uyanmıyorlar. Düt Düt. Tinky, Kukuli, Ecre. Onlara gıdıklama partisi yaparsam sanırım uyandırabilirim. Gıdı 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 gıdı. Uyanın bakalım çocuklar. Kukuli, Tinky, Düt Düt. Ay uyandı Kukuli. Tinky sen de uyan. Ay, ay ne oluyor ya? Düt Düt sen de uyan. Tamam uyandım. Ecre hadi uyan. Ecre. Ha Ecre uyandın sen de. Merhaba.
Düt Düt ben senin yanına oturacağım.
Hadi otur bakalım. Tamam oturun bakalım. Siz nasıl uyudunuz?
Düt Düt sen mavi misin?
Ne?
Düt Düt sen mavi misin?
Evet, Düt Düt'ün buraları mavi, buraları da kırmızı.
Düt.
Kukuli kahverengi, Tinky'nin elbisesi pembe, saçları da hangi renk? Hangi renk?
Ben
Sarı.
sarı.
Sen? Sen de gri renktesin. Gri uyku tulumunu giymişsin. Çok güzelsin.
Bu ne?
O da senin tatlış çorapların. Ya ben sizin uyuduğunuzu fark etmedim. Oyun oynuyordunuz sandım. Size çok güzel şeyler getirmiştim.
Ben de.
Ama siz uyuyun en iyisi. Ben bunları geri götüreyim, olur mu?
Hayır.
Ama uyuyordunuz ya, siz uyuyun. Ben gideyim bunları götüreyim.
Hayır.
Ne?
Götürme.
Kukuli yiyecek misin? Yiyecekmiş. İyi o zaman dur ben de atacağım. Otur bakalım sen.
Ben de.
Hayır ben vereceğim, ben vereceğim.
Kukuli ne istiyorsun?
Bunu ister misin? Aa!
Bunu ister misin?
Aa!
Bunu ister misin?
Neyi ister mi? Aa!
Tamam.
İstermiş. Düt Düt'e sor bakalım.
Düt Düt bunu ister misin?
Hayır ben onu yemem.
Ne yersin?
Başka bir şey göster.
Bunu?
Hayır onu da yemem.
Bunu?
Evet, onu yiyebilirim. Teşekkür ederim.
Bunu yer misin?
Hayır, onu yemeyeceğim ben.
Bunu?
Ne o? Aa, onu yiyebilirim. <laughs> Ver.
Ben de.
Bana, benim önüme verir misin lütfen onu?
Ne?
Önüme koyar mısın onu?
Tamam.
He? Tamam, teşekkür ederim.
Ben de şunu istiyorum.
Ne istiyorsun?
Bunu.
Solucan mı yiyeceksin sen?
Hı?
Hiç solucan yenir mi be? <laughs> Ver bakayım bir. Bak arkadaşlar, bu bir solucan. Ece bunu yiyecekmiş. Ha.
Sen ne yiyeceksin?
Ben de bundan yiyeceğim.
Tamam.
Tamam, hadi afiyet olsun. Arkadaşlar, bu videoyu beğenmeyi, kanalımıza ücretsiz bir şekilde abone olmayı unutmayın. Artık Düt Düt de bizimle olacak. Hoşçakalın.
Şaka.